Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cocostar yapacağız. Öncelikle elimizde 2 adet krem şanti var. Krem şantilerimizi derin bir kaba güzelce boşaltıyoruz. Üzerine bir bardak soğuk süt ilave ediyoruz. Ve güzelce çırpıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Elimde 200 gram Hindistan cevizi var. Bunları yavaş yavaş döküp sürekli karıştırıyorum. Kokostarlarımız hazır. Ben bu şekilde şekillendirdim. Şimdi buzdolabının alt gözüne koyup yarım saat bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, yarım saatimiz doldu. Benim elimde beyaz ve sütlü çikolata var. Kaynamış sıcak suların üzerine bu şekilde oturtturuyorum ve güzelce karıştırmaya başlıyorum. Dibi tutmasın diye sürekli karıştırmak gerekiyor. Çikolatalarımı güzelce erittim. Bu şekilde çikolataya bulayıp güzelce borcama yerleştiriyorum. Ve altına mutlaka yağlı kağıt serin, yoksa yapışacaktır.
Evet arkadaşlar, cocostar'ım hazır. Şimdi süslemesine geçiyorum. Ben üzeri için beyaz çikolata kullandım. Elimde böyle bir aparat var. İçine beyaz çikolatayı koydum ve bu şekilde gezdirerek döküyorum. Dileyen buzdolabı poşetiyle de yapabilir. Süslemem bitti. Şimdi dolaba koyup 3 saat bekleteceğim. 3 saat sonra servise hazır.